Bir araştırmacı Aleviliğin 5000...
Erdoğan Çınar.
Erdoğan Çınar, evet.
Evet.
5000 yıl önce var olduğunu, Alevilikte imamet yoktur, Alevilikte pir ve mürşit vardır. Hazreti Ali ve imamlar Arap'tır. Bunların ne kadar doğru olup olmadığını sormuş Adıyaman'dan Hasan Can.
Önce şununla cevap vermek gerekiyor. Hazreti Ali Güzelcanlar Arap değildir. Sayın Erdoğan Çınar biraz daha araştırma yapmış olsaydı, bu kadar araştırma yapıyor. Fakat demek yeteri kadar araştırma yapmamış. Bu da onun kendisinin cehaletini gösteriyor. Hazreti Peygamber ve Hazreti Ali'nin soyu İsmail Peygamber'e kavuşur. İsmail Peygamber'in soyu da İbrahim Peygamber'e kavuşur. İbrahim Peygamber de Arap olmadığına göre Hazreti Peygamber'in soyu da Arap değildir. Hazreti Peygamber diyor ki ben Arap'ın içindeyim ama Arap değilim diyor. Bunu öncelikle Erdoğan Çınar'a hatırlatmak istiyorum Yılmaz Dedem. İkincisi de Sayın Erdoğan Çınar, İnşallah bir gün bir televizyon programımızda birlikte oluruz. Gerçekten Aleviliğin milattan önce 3000-3500'lere mi yoksa Hazreti Ali'nin hilafetiyle ve imametiyle başladığını tarihsel ve bilimsel bir şekilde bunları konuşuruz. Fakat şunu biliyoruz ki Erdoğan Çınar ve onun gibi bazı canlar Alevi toplumunu kendi siyasal ideolojilerine ateist ve materyalist yapılara götürmeye çalışıyorlar. Ama şunu bilsinler ki Sayın Erdoğan Çınar, bugün pir ve rahber dediğiniz Alevi toplumunun dedeleri, inanç önderleri biz Hazreti Muhammed'in soyundanız diyorlar. Sümerler'de 5000 yıl önce birinin soyunda olduğunu söylemiyorlar Yılmaz Dedem.
Evet.
Erdoğan Çınar buna çok dikkat etsin. Hangi dede getirin? Kureyşan Hoca'nı, Baba Mansur Hoca'nı, Nurdede Hoca'nı, Avuçan Hoca'nı, Keçeci Baba'yı, Hubyar Sultan'ı, kurban olayım ben bunların hepsine. Hangisi diyor ki biz milattan önce 3000 yılında birilerinin torunuyuz? Ama hepsi övünerek diyorlar ki biz Muhammed Mustafa'nın torunuyuz.
Evet. Evet.
Biz Ali el Murteza'nın torunuyuz. Biz 12 imamların soyundan geliyoruz. Onun için buradan canlarımıza seslenmek istiyorum. Bu gibi insanlar Alevi toplumunu kendi inanç, edep, erkanı ve yolundan uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Alevi kelimesini götürüp Alev'e bağlıyor kendisi. Vallahi kendisi Alev'den gelmiş olabilir. Biz Nur'dan geldiğimizi biliyoruz. Ama kendisi Sümerlerin ateşinden gelmişse kendisini bağlar ama lütfen Aleviler için bunu konuşmasın. Bu noktada da Erdoğan Çınar, eğer ki burada Alevi toplumunun kanalları da var. Ekin TV'de de ne zaman isterse biz Erdoğan Çınar'la karşılıklı bir şekilde her konuyu bilimsel ve akademik temelde tartışmaya hazırız.
Evet.
Gelsinler. Tabii o top orada Karşılarında bilimsel ve akademik temelde yetişmiş dedelerimiz yok. Çıkıyorlar, anlatıyorlar. Toplumun inançlarıyla oynuyorlar, değer yargılarıyla oynuyorlar. Bu canlarımız kendilerine güveniyorlarsa ben buradan sesleniyorum. Erdoğan Çınar ve gibileri kendilerine güveniyorlarsa biz burada hazırız. Ne zaman istiyorlarsa bu programlarda karşı karşıya çıkıp tartışmaya hazırız Yılmaz Dede.
Evet, evet. Değerli dedem, zaten söylenen bir söz eğer ki zemini sağlam değilse onun bir boşlukta, muallakta olduğu büyük bir gerçek. Çatalı dişlerini, dilini dişlerinin ardında tutsunlar. Bizlerin dengi değiller. Bunları bilmeleri yeterli diye umuyorum ben.